Evet arkadaşlar, bugün nasıl makro indirir, nasıl indirileceğini göstereceğim size. Şimdi Speed Auto Clicker yazacaksınız. Şu ya da şu, şuydu da. İkinci çıkana tıklıyor. Dur, burası değil, yanlış. Heh, şuradan. Bakın burada bir yer gözükmedi. Şuna tıklıyorsunuz. Bakın burada böyle şeyler var. Şu indirme şeyine tıklıyorsunuz. Ve böyle bir şey olur. İndir diyorsunuz. Ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aa, dur bir dakika, sen abone oldun mu? Like attın mı? Yok. Biz hatırlatmasak kim ne diyecek sana? Yani senin yana TP'lenip o ense köküne vurmamı istemiyorsan hemen aşağıya abone ol. Hadi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Şimdi bu oldu ya. Geliyoruz. Tıklıyoruz. İçindeki şeyi alıyoruz. Şu oluyor. Sonra atınca bakın şu. Açıyorsunuz. Sonra sizde şöyle gözükmeli. Şu ayarlarını tıklıyorsunuz. Şuradan kaç şeye istediğinizi söyleyin. Neydi? CraftRise'da bu 19 anca oluyor. Onun dışında hangi tuş? Şuradan hangi tuşa basarak onu aktifleştireceğiniz. İşte öyle, bu kadar. Yani hızlı bir yol.